Takmak yok yani, onu söyleyeyim.
Tamam mı? Çelme takmak yok.
Çelmeyi senin götüne takayım, sus bir ya.
Tamam şimdi
Aa, biri birazdan götüme şu yumruğu yiyeceğim bak, şu elimi görüyor musun?
Düşürdüğünün üzerindeki ne varsa alabilir.
Tamam başla.
Fight.
Bekle. Aha, Afkan vuruyor.
Afkan oğlum ya.
Lan dur.
<laughs>
Lan.
Oğlum vursana köpek.
Köpek mi? Öldürürüm seni ha.
Gel öldür.
Allah tokat at.
Abi Afgan bir anda bıçak çıkartıp saplaması yok mu?
Aa, oğlum vurmuyor mu lan? Korkak yemiyor mu?
Köpek dedi.
Abi ben bunu sikerim ha.
Ya lan oğlum,
Lan.
Lan Oğlum buraya
Buraya yaklaşma.
Lan buraya gelme.
çıkmak yok.
Buraya gelemez.
Abi size vuruyor, size vuruyor.
Buraya gelemez. Amına koyayım.
Sikkırına bak.
Aha.
Amına Soktu.
Gel gel. Gel lan gel.
Gel lan. Gel lan.
Öldürürüm seni be.
Oğlum vursana lan köpek.
Ne diyorsun lan?
İt.
Oğlum bu nasıl kavga amına koyayım?
Hiç.
İt.
Buraya yaklaşma.
İt.
Aha.
Aha.
Gel gel.
Dayak yiyecek Afgan.
İt.
Orada kalın oğlum, buraya yaklaşmayın.
İt.
Vay piç. Evet böyle mi oynayacağız şimdi?
İt.
Ben şimdi naneyi yemedim mi?
İt.
Gel sen gel.
Ananı sikeyim, öleceğim herhalde.
Hadi bakayım gel.
Amına kodumun Suriyeli, siktir git lan.
Gel gel. <laughs> Pes edeceğim mi lan?
Sen ettin oğlum pes. Abi kaçıyor kaçıyor. Ta amına kodum.
Allah.
Abi en sondaki şey çok iyiydi ya.
Oh benim daha zamanım bol.
Senin zamanın mı bol?
Ha,
Mezardan çağırıyorlar dalayarak.
kimi? Seni mi?
Ananı.
Afgan.
Ölüyorum ölüyorum. Şşt, dur vurma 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 vurma.
Vur.
Hadi oğlum.
Oğlum canım bitti lan.
Hadi bir iki yumruk da sana at.
Yok oğlum sen açacaksın.
Allah Allah. Bak ben basmıyorum bile böyle.
Üçüncü sınıf kafes dövüşü amına koyayım.
Bu nasıl bir şey lan böyle?
Dönen tekme.
Abi bunun götü yemiyor vurma ya.
Allah Allah senin yemiyor bence.
Oğlum benim niye yemesin? Dalayarak amına kodum Suriyelisi.
Allah Allah. Kaçıyorum ben.
Hadi oğlum hadi. Onu uzattınız ha.
Abi bu korkuyor. Bu Suriyeli kaçıyor.
Ne uzattılar harbi ya.
Hadi uzattınız ha.
Ananı!
<laughs>
İyi kaçtı, iyi kaçtı.
Bunları.
Oscar abi mi burada, bana mı öyle geliyor?
Abi bu kaçıyor, sikeceğim ha.
Hadi oğlum hadi.
Hadi oğlum.
Hadi Afgan.
Oğlum sen vursana.
Hadi lan sarılı, vur bir tane.
Hadi amca.
Yok. Lan kaçma.
<laughs> Afgan bug'ını buldu abi oğlum.
E bu hiç yumruk atmıyor ki.
Çocuğun bug'ını buldu.
Sen hiç...
Abi bu Suriye'de öğrenmiş bu taktikleri bak.
Oğlum sen hiç yumruk atmıyorsun. Sen hiç yumruk atmıyorsun.
Oğlum Afganistan savaşından geldi lan o adam.
Türkiye'de yok böyle bir hoca. Afgan. <laughs>
Bir yumruk at ya Hasan.
La sikerim ağzını yüzünü, konuşma.
Bak yumruk atmazsan çelme atacağım.
Attım.
Allah Allah.
Vallahi attım. İt. Ananı sikeyim.
Al.
Ya abi bu adamlık mı? Senin kariyerini amına yurdunu sikerim ha. Ananı yurdunu ızdırabını. Ananı sikeyim dur.
Lan.
İt, it, it,
Hile yaptı bu arada, hile yaptı.
Aha.
it, it, it. Kalk lan ayağa.
Ne oldu lan? İkisi de düştü mü?
Oğlum karakter kalkmıyor amına koyayım.
<laughs>
Karakter mi?
Yok abi karakter.
Karakter soru işareti.
<laughs> Karakter soru işareti.
O ne lan?
What is the karakter?
Allah, what is the karakter?
Oh. Nasıl?